C H P Tekirdağ İl Başkanlığı binasında Lozan Barış Antlaşması'nın yüzüncü yıl dönümü sebebiyle eş zamanlı basın açıklaması düzenlendi. Basın açıklamasına C H P Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun, Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, İl Başkanı Volkan Nallar ve on bir ilçe başkanı birlikte katıldılar. Yerel basın mensuplarının yoğun ilgi gösterdiği programda günün anlam ve önemi belirten protokol konuşması İl Başkanı Volkan Nallar tarafından gerçekleştirildi.
Hepiniz hoş geldiniz. Konuşmama başlıyorum. Değerli basın mensupları, bugün emperyalizme karşı verdiğimiz Kurtuluş Savaşımızın zafer belgesi, Cumhuriyetimizin tapu senedi Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Bugün tarihi bir gün. yedi yüz seksen bin kilometre karelik ülke topraklarımızın Türkiye Cumhuriyeti'ne ait olduğunu egemen devletlere kabul ettirdiğimiz bir gün.
Nallar, bugün emperyalizme karşı Kurtuluş Savaşımızın zafer belgesi Cumhuriyetimizin tapu senedi Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yılını kutluyoruz. Bugün tarihi bir gün diyerek açıklamasını şöyle sürdürdü.
Bizim ekonomimiz millileştirildi. İç dış borçlarımız ve kaynaklarımızı denetleyen Düyuni Umumiye belasından kurtulduk. İktisadi bağımsızlaşmanın önü açıldı. Yunanistan'da kalan Türk azınlığın hakları güvence altına alındı.
Gazeteciler Günü'nü de kutlayan Nallar'ın basın açıklamasından sonra samimi bir havada geçen program, basın sorularının cevaplanmasıyla sona erdi.
Ne yazık ki basında sansürün kaldırıldığı bin dokuz yüz sekiz istibdat koşullarında çok daha kötü koşullarla karşı karşıyayız. Gazetecilerin, basın emekçilerinin dövüldüğü, tehdit edildiği, hapse atıldığı, basın kurumlarının kapatıldığı, ekranların karaltıldığı, erişimin engellerinin, fikir suçlarının, sansürünün ve soruşturmaların olağanlaştırıldığı bir dönemden geçiyoruz.